Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Amerika Birleşik Devletleri'nde başkanlık görevine gelen Joe Biden'dan Rusya'ya yönelik hamleler gelmeye başladı. Joe Biden, Rusya'nın Kırım'ı ilhakının yıl dönümü vesilesiyle yaptığı yazılı açıklamada, Rusya, Kırım'ı işgal ederek, uluslararası hukuku, modern ülkelerin birbirine garanti ettiği normları, komşusu Ukrayna'nın egemenliğini ve toprak bütünlüğünü ihlal etmiştir, değerlendirmesinde bulundu. Amerika Birleşik Devletleri'nin çatışmanın başından bu yana olduğu gibi Ukrayna ve müttefiklerinin yanında olduğunun altını çizen Biden, bu hüzünlü yıl dönümünde önemli bir gerçeği tekrar vurguluyoruz, Kırım, Ukrayna'nındır ifadesini kullandı. Biden açıklamasında, Amerika Birleşik Devletleri, Rusya'nın Kırım'ı sözde ilhakını asla tanımayacak ve Rusya'nın saldırgan eylemlerine karşı Ukrayna'nın yanında yer alacaktır. Rusya'yı Ukrayna'daki ihlalleri ve saldırganlığı nedeniyle sorumlu tutmaya çalışmayı sürdüreceğiz, mesajını verdi. Ukrayna halkının mücadelesine desteklerinin de sürdüreceklerini vurgulayan Biden, Amerika Birleşik Devletleri, Ukrayna'nın sözüne güvenmektedir ve ülkelerinin barışçıl, demokratik ve refah bir geleceği için çalışan herkesi destekliyoruz ifadelerine yer verdi. Gündemde en yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.